Evet dostlarım, şu an evladımız klinikte, narkoz verildi. Bayağı kötü durumda gördüğünüz gibi. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Durum nedir hocam? Sizce ne olmuş olabilir? Benim aklıma gelen bir palayla veya maket bıçağıyla böyle üstüne vurulmuş gibi geliyor.
Bir kesik mevcut.
Evet.
Ama tabii ne kesiği olduğunu bir şey diyemeyiz.
Ama kesik.
Evet, yani yaklaşık 15-20 santim ebatında kesiğimiz var. Tamamen ayrılmış bütün dokulardan. Şimdi temizliğini yapıyoruz.
İnşallah iyi olacak. Hocam peki teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Dostlarım, şu an evlat klinikte. Gereken yapılıyor ve şu an narkozun etkisi olduğu için yatıyor. İnşallah iyi olacak. Çok derin bir kesik. Gördüğünüz gibi.
Daha sonra dezenfeksiyon yapıldıktan sonra kapatılacak.
İnşallah hocam.
10-15 gün bakıma ihtiyacı var.
Tamam hocam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam. Allah razı olsun.